Değerli dostlar, hepinize merhaba. Ben Ardan Zentürk, M5 Savunma ve Strateji Dergisi Genel Yayın Yönetmeni. Sinema Politik isimli bu bölümü niçin açtık ve neyi hedefliyoruz? Onu anlatmak istiyorum öncelikle. Çünkü Batı sineması özellikle politik gelişmelerle ve küresel sistemi yakından ilgilendiren önemli gelişmelerle doğrudan bağlantılı bir kimlik taşır. Yani esasında Hollywood'u başka bir gözle takip eden, yani bir tür stratejik analist gözüyle takip eden herhangi bir uzman, orada üretilen filmlerin ve ortaya çıkan yapımların esasında geleceğe dönük önemli işaretler taşıdığını görür. Mesela şimdi evet diyeceksiniz. Son 2017'den 2021'e kadar 4 yıl boyunca Batı medyası, Batı sineması hep İkinci Dünya Savaşı filmlerine ağırlık verdi. Dunkirk, özellikle Winston Churchill'in çok zor dönemdeki bir İngiltere'yi kurtardığı o filmler, o İkinci Dünya Harbi ile bağlantılı bir takım gerçekçi senaryolar, yani yaşanmış senaryolardan yola çıkan filmler. Hatırlayın, 2017-2021 arasında sürekli böyle bir Mincemeat mesela operasyonu Netflix'te, işte İkinci Dünya Savaşı'nda Almanları nasıl aldattıkları falan. Yani buna benzer bir sürü film yayınlandı, yani ortaya çıktı. Ne tuhaf tesadüf. Ve bunun devamında, bu filmlerin devamında yaklaşık bir yıl sonra Ukrayna Savaşı'yla karşılaştık. Ve bugün Avrupa Ukrayna Savaşı'nda esasında İkinci Dünya Savaşı koşullarının içinde yaşıyor ve aynı zamanda da o dönemin tartışmalarının alevlendiği bir dönemden geçiyor. Diyeceksiniz ki Ardan Bey, sen sinema politik üzerinden komplo teorisi mi oluşturuyorsun? Hayır. Ama ben bu dünyada belirli güçlü lobilerin bizim şu anda yaşamış olduğumuz konuları, savaşları vesaireleri kendi bilgileri ve kendi rotaları doğrultusunda önceden yakaladıklarına inananlar grubundanım. Yani bu işler birbiriyle bağlantılı ve aynı parmak izlerini taşıyan kimlik de taşır. O yüzden sinema politiği bu çerçevede devreye sokuyorum. Bu benim bir uzmanlık alanımdan çok bir hobi alanı. Öyle kabul edin. Yani ben bir sinemacı değilim. Bir filmin ne kadar iyi, ne kadar kötü olduğunu, rejisörünün veya direkt editörünün ne kadar iyi olup olmadığını sizlerle paylaşacak halim yok. Benim esas meselem sinema politikte sinemanın ele aldığı konular. Mesela geçtiğimiz Ağustos ayında bir film devreye sokuldu. Yani ve bu film gerçekten bugüne ışık tutan bir nitelik taşıyordu. Adı Golda. Yani Golda Meir, İsrail'in kadın başbakanı. Ne büyük tesadüf ki 1973 Yom Kippur Savaşı diye adlandırılan Mısır ve Suriye'nin İsrail açısından çok önemli bir dini bayram günü yapmış oldukları büyük saldırı ve o saldırının devamında İsrail'in bir beka sorunuyla karşı karşıya kalması, dönemin kadın başbakanı Golda Meir'in Amerikalılarla yürüttüğü pazarlıklar, savaş stratejisinde dönemin Genelkurmay Başkanı Moshe Dayan'la birlikte gerçekleştirdiği toplantılardaki tavırları vesaire bu filme yansıyor. Ve ne garip tesadüftür ki Hamas direniş örgütü bu yıl bu filmin beyaz perdeye aksetmesinden yaklaşık 1,5-2 ay sonra yine bir Yom Kippur zamanı, evet Yom Kippur zamanı İsrail'e saldırdı. Filmde izleyeceğiz ve devamında da tarih şunu gösteriyor. Yom Kippur baskınını istihbarat açısından atlamış olan İsrail hükümetinin ve Golda Meir'in dönemin Genelkurmay Başkanı, Mossad Başkanı, Şimbet Başkanı ile beraber topluma büyük bir taviz verdikleri ve zaman içinde de görevlerinden istifa ettikleri yönünde. Fakat bu şunu gösteriyor ki sinema gerçek anlamıyla yaşamın içinde ve siyasetin, politikanın tam göbeğinde bir seyir izliyor. Esasında filme baktığınızda Golda Meir'in Benjamin Netanyahu kadar saldırgan bir bir kimlik taşıdığını ve fakat Amerikan sinemasının bütün olayları birbirinden kopartarak sanki bir dönemin feminist poster kızı gibi davranış sergilediğini görüyorsunuz. Esasında Golda Meir kanlı kararlara varmış, uygulatmış, bir savaşın içinden çıkmış bir kadın politikacı iken ve özellikle de filmde Mısır ve Suriye'nin neden İsrail'e birdenbire saldırdığı yönündeki tarihi gerçekler saklanarak sanki hiçbir neden yokmuş gibi bir biçimde o politikayı devreye sokmaları film boyunca dikkat çekici. Çünkü 1967 Savaşı'nda işgal edilmiş olan Filistin topraklarını Gazze ve Sina başta çölü olmak üzere bütün o toprakları geri almak için Arap ordularının saldırısıyla karşılaşmıştı İsrail. Esasında bir yönden baktığınız zaman sömürgeci bir zihniyetin parlatılmasını amaçlayan bir filmle karşı karşıyasınız. Yani Mayer'in elindeki bir gazetenin başlığı, yani ana başlığının Güney Suriye gazetesi olarak değerlendirilmesi, oysa o tarihlerde, yani geçmiş tarihlerde Güney Suriye diye bir şey olmadığını, sadece Filistin gazetelerinin olduğunu bile görmemiz esasında Hollywood'a hakim olmuş olan Yahudi lobisinin ne kadar detaylı ve hassas çalıştığını göstermesi açısından çok önemli. Mesela sonuç itibariyle baktığınızda 1973'te ülkesinin Mısır ve Suriye ordularına karşı zaferini garantileyen İsrail'in eski başbakanını konu alan bir film ve İsrail'in tek kadın başbakanını şaşırtıcı bir nitelikte askeri lider olarak bile gösteriyor. Sinema bu. Sinema ve politikayla buluştuğu yer itibariyle dünyanın en saldırgan politikacılarını dünyanın en yumuşak ve görevini yapmış bir karakteri olarak değerlendirebilir kimlik taşıyor. Gerçekten filmin İsrail asıllı bir Amerikalı yönetmeni var, Guy Nattiv ve bu yönetmenin hazırladığı bir senaryo çerçevesinde toparlanıyor. Helen Miller, İngiliz sinemasının yetiştirdiği çok yetenekli bir ve çok ünlü bir kadın sanatçı, Golda'yı oynuyor. Esasında Helen Miller'ın çok ciddi bir sol tandanslı bir aktrist olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden belirli çevrelerde böyle bir kadını niye oynadığı yönünde çok ciddi eleştiriler aldığını da kabul etmemiz lazım. Fakat filme gelen mesela Los Angeles Times, Hollywood'un bulunduğu yer, filmi cansız olarak adlandırıyor. Mirren'in performansını filmin en iyi ve belki de tek ilginç yanı olarak övüyor. Gazete Bradley Cooper'ın bir başka ünlü Yahudi tarihi karakteri olan Leonard Bernstein'ı canlandırmak için protez burun takarak tartışmayı alevlendirdiğini, ancak Mirren'e rağmen Yahudileri sadece Yahudiler mi oynamalı tartışmasının buradan yeniden canlanabileceğini söyleyecek kadar da etik kuralları zorlayan yorumlarla karşılaşıyoruz. Ve gerçekten Meir, Arapların, Mısırlıları ve Suriyelileri kastederek filmde Filistinlilerden bile bir kez bile söz edilmeden ölülerinin yasını tutmadıklarını, oysa savaşta öldürülen her Yahudi askerin ölümünün onun ruhunda ağır bir yük oluşturduğunu iddia ediyor ve bu saldırgan ifadesini bütün film boyunca görme şansımız oluyor veya o filmde bunu öne çıkarmaya çalışıyorlar. Ve sonuç itibariyle Filistinli diye bir şey olmadığını söyleyen bir filmle karşı karşıyayız. Yani Filistin devletine sahip bağımsız bir Filistin halkı ne zaman oldu ki diye bir soru soran bir filmle karşı karşıyayız. Yani bu bir nevi Kaplumbağa Adası'nın yerli halklarının keyfi sınırlara ve Avrupalı fatihler tarafından tanınan bir siyasi sisteme sahip olmadıkları düşüncesi gibi bir düşünce. Hani gittiler Kaplumbağa Adası, atıyorum, fethetti İspanyollar. Orada yerli bir halk yaşıyordu ve o yerli bir halkın devletinin olmamış olmasından dolayı bir sömürge halkı haline gelmesi onlar için son derece doğal bir kimlik taşıyordu. Golda Meir'in Golda filmi bize bu düşünceyi taşıyor. Bu düşünceyi taşıyor. Yani zaten devleti hiç olmamış bir milletin bugünden sonra da devleti olmasa ne olur düşüncesinin öne çıktığı garip bir yapıyla karşı karşıyayız. Ama bu bir tesadüf değil. İşte bugün bu filmin ekranlara çıkmasından kısa bir zaman dilimi sonra yaşadıklarımız bunu gösteriyor. Hoşça kalın.